Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya, ellerinde bulunan Rus teçhizatını Amerika Birleşik Devletleri'ne devretme kararı aldığını açıklayan Ekvador'a tepki göstererek, Rus teçhizatının kendilerinden izinsiz olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne devredilemeyeceğini bildirdi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, bugün yaptığı basın toplantısında yaptığı açıklamada, Rus teçhizatının kendilerinden izinsiz olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne devredilemeyeceğini ve buna dair sözleşmelerin bulunduğunu hatırlattı. Zaharova, ortaklarımız, sağlanan varlıkların belirtilen amaçlar doğrultusunda kullanılması ve Rusya'nın onayı alınmadan üçüncü taraflara devredilmemesi yükümlülüğü dahil sözleşme hükümlerinin bilincinde, diye konuştu. Ekvador Devlet Başkanı Daniel Noboa'nın kendilerinde bulunan Rus askeri teçhizatını hurda olarak nitelendirmesine de tepki gösteren Zaharova, Rus teçhizatı, Ekvador'un iddia ettiği gibi hurda olsaydı Washington bunun karşılığında onlara yüksek maliyetli modern teçhizat teklif etmezdi. Ekvador'un bunun farkında olduğunu umuyoruz, ifadelerini kullandı.